Merhaba yeniden. Eskiden İstanbul'da İstanbul Hatırası fotoğrafları çeken küçük stüdyolar gibi burayı da düzenlemeye çalıştım. Ne kadar başarılı olduk, onu gelen yorumlardan belki öğrenme imkanım olacak. Profesyonel bir şekilde yapmıyorum bu işleri bildiğiniz gibi. Sadece çok önemli yorumları sizlerle paylaşmak amacıyla bu videoları hazırlıyorum. Asıl olan buradaki fikirler, görüşler ve onların düşünsel hayatta oynayacağı roldür. Dikkatlerimizi bu noktalara yöneltmeyi hepinizden özel olarak rica ediyorum. Şu anda anlatmakta olduğum yaratılış yorumu söylemek zorundayım ki okuduklarınız, duyduklarınız arasında ilk kez bu şekilde yorumlanan bir yaratılış yorumudur. Bugüne kadar bütün yaratılış yorumları bunların mitolojik anlatımlara dayandığı, kozmik varlıklar üzerinden ifade edildiği, kısmen tarihsel değeri olsa da asıl olarak düşsel, düşünsel dünyanın bir üretimi olduğu yolunda idi.
Enuma Eliş, Teogonia, Tevrat, İncil ve Kur'an'ın temel kavramları olan yer ve gökün Sümer ve Akad toplumlarından başka bir şey olmadığını saptadığımız anda bütün bu eski yorumları bir tarafa atmış, dinsel literatürün yer ve gök olarak tanımladığı kavramların Mezopotamya'nın en önemli iki ana toplumu olan Sümer ve Akad olduğunu saptamış oluruz. Bu noktadan itibaren Sümer ve Akad tabletleri, Teogonia, Enuma Eliş, Tevrat, İncil'ler, Kur'an, Mushaf-ı Reş, Avesta artık hayali birer anlatım olmaktan çıkar, varlığını Göbekli Tepe yani 12 bin yıldan beri artık bildiğimiz bir kültürel çizginin farklı parçalarının anlatımları haline gelir. Birer tarihi belge haline gelir ve biz bu tarihi bunlar üzerinden yeniden anlamaya, kurgulamaya başlarız. Artık dini kitaplar, dini kitaplar eski haliyle olmaktan çıkar, aynı zamanda birer tarihi belge, tarih anlatım belgeleri haline alır. Tevrat bunlardan birisidir. 30-35 dize halindeki ilk bölümünü okuduğumuzda, ki lütfen bu konuları irdelemek isteyen herkesin ilk yapması gereken işlerden birisi Tevrat'ın bu kısacık ilk bölümlerini yeniden okumaktır. Orada göreceğiz ki bütün kavramlar, yer, gök, sular, farklı tür sular, Işık, karanlık, gündüz, gece, tatlı su, deniz, bunların hepsi Enuma Eliş ve Teogonya'nın tanrılar yaratılmadan önce zaten var olduğunu kabul ettiği temel kavramlardı. Tevrat da zaten bunlar etrafında bütün anlatımını bunlar etrafında örmeye başlar ilk satırlardan itibaren. Yer ve gök, artık biliyoruz ki hiçbir şekilde bugün anlaşılan anlamıyla yer ve gök değildir. Yer, toprak, Sümer toplumu, gök ise Akad toplumudur. Karanlık, gece, Sümer toplumunun varlığını, varlıksal ilişki biçimini tanımlayan bir kavram. Işık, gündüz, aydınlık ise Akad toplumunun yaşamsal kavramlarından birisidir. Burada anlatılan, bugün anlaşılan anlamıyla yer ve gökyüzü değildir. Bunu yüzlerce kere, binlerce kere tekrarlamak ve artık eski bayat ve hatalı yorumlardan vazgeçmek gerekir. Yer ve gök, Tevrat'ta da yola çıkış kavramı olan yer ve gök, Mezopotamya'nın en temel iki ana toplumu olan Sümer toprak toplumu ve Akad gök yukarı toplumu idi ve orada anlatılan, yaratıldı denilen, birbirinden ayrıştırıldığını bildiğimiz bu iki toplum birimidir. Burada anlatılan tarih, anlatılan hikaye bugünkü anlamıyla dünya ve gökyüzü değildir. Bir kez bunu saptadığımız anda Tevrat'taki bütün kelimeler, bütün kavramlar, bütün anlatımlar artık kozmik dünyanın düşünsel alanın hayali kavramları olmaktan çıkar, canlı, yaşayan, bugün varlığını kendi gerçek hayatımızda hala bulduğumuz ritüel kalıntılarıyla, ritüeller olarak, uygulama olarak, kalıpsal kavramlar olarak bulduğumuz capcanlı, gerçek topluma ait veriler halini alır. Artık bu eşiği atlamanın zamanı gelmiştir. Buradan bir kez daha geriye dönerek burada anlatılan yer ve gökün şimdiki anlaşılan anlamıyla dünya ve atmosfer olduğu tezine bir daha dönüş imkanı kalmamıştır artık. Bu defter kapanmıştır. Buradaki yayınlarımızın, buradaki anlatımlarımın değeri bu bakımdan çok büyüktür, önemlidir. Bir devrin kapanması, bir devrin açılması anlamında değerlidir. Artık hiçbir şekilde bu anlatımlarda sözü edilen yer ve gökün bilinen haliyle dünya ve gökyüzü, atmosfer olduğu iddiası tekrarlanamayacaktır. Tekrarlansa bile bunun herhangi bir bilimsel değeri olmayacaktır. Burada sözü edilen yer ve gök, Sümer ve Akad toplumundan başka hiçbir şey değildir. Orada yer ve gökün, yer ve gök kavramlarının yerine Sümer ve Akad'ı koyduğumuz anda bütün perde açılmakta ve orada anlatılanların Sümer ve Akad toplumlarına ait farklı uygulamalar, anlayışlar, tanımlar, ritüeller, ritüel biçimleri, ritüel kavramları olduğu ortaya çıkmaktadır. Bu bakımdan Tevrat'taki yaratılışı, bir dizi farklı yaratılışları Artık çözümleme gücüne sahibiz. Ve bunu hayali anlatımlar olarak değil, Mezopotamya toplumunun, toplumlarının, farklı toplum birimlerinin gerçek tarihsel ilişkilerinin anlatımı olarak çözümleme gücüne sahibiz. Tevrat, başlangıçta Tanrı yer ve gökü yarattı dediği anda burada dört tane temel kavram kullanılmaktadır. Başlangıçta Tanrı, yer, gök. Bunların hepsi Enuma Eliş ve Teogonya'nın da en temel kavramlarıdır. Başlangıç sözcüğü daha sonra Yunan felsefe okullarında arke olarak ilksel, en önce, en başta anlamındaki bir kavram olarak kullanılmıştır. Aynı kavramın Tevrat'ta da var olduğunu görüyoruz. Tevrat, Tanrı başlangıçta yer ve gökü yarattı ifadesiyle birinci cümlesini kurarken Enuma Eliş'in Enuma Eliş, Lanabu, Şamamu, Şapliş, Amatum biçimindeki başlangıç mısralarını, dizelerini temel almaktadır. Biz orada biliyoruz ki yukarıda, yukarılara henüz gök adı verilmemişken, bunlar o kadar önemli kavramlardır ki bütün çalışmalarınızı Enuma Eliş, Lanabu, Şamamu sözcüklerinin çözümlerine yöneltseniz, yöneltilse aslında bu alanda okunabilecek onlarca kitaptan daha değerli bir çalışma yapmış olunur.
Bu tanımlama, yani yukarıda, yukarılara gök adı, sema adı, yukarı adı, üstünlük adı verilmemişti. Aşağıya da, aşağı da henüz toprak olarak zikredilmiyordu ifadesi bütün yaratılış anlatımlarının en azından İncil'lere, Tevrat'a ve Kur'an'a geçen kısımları anlamında anahtar cümlesidir. Ve daha önce açıkladığımız gibi bu 6000 yıl önceki bir durumun tanımıdır. Demek ki Tevrat'ın yaratılış anlatımı Göbekli Tepe'yi 12.000 yıl önceki bir nokta olarak kabul edersek, Göbekli Tepe'den 6000 yıl sonraki bir noktadan itibaren başlayan bir anlatımdır. Bu Göbekli Tepe ile ondan sonraki 6000 yıllık bölüm Tevrat'ın içinde dağılmış bir şekilde bulunmaktadır. Ama Tevrat'ın kendisi başlangıç olarak bugünkü tarihte de kullandıkları takvime bağlı olarak da ifade edilirse 5780-85 yıl önceki bir noktadır. O noktada evrenin yaratılması, yoktan var edilmesi gibi herhangi bir şey zaten söz konusu olamaz. Tevrat'ın kendi yaratılış anlatımında da asla böyle bir durum söz konusu bile değildir. Çünkü Tanrı'nın yarattığı yer ve gökten, gök cümlesinin hemen peşinden Tanrı'nın ruhunun sularda dalgalanmasından bahsedilmektedir ki daha henüz ne ışık yaratılmıştır, ne sular, tek bir su değil, sular yaratılmıştır.
ne de başka bir şey. Doğrudan doğruya yer ve gökün yaratılışının bir tanrının kurban edilerek kutlandığı bir ritüel tanımı yapılmaktadır. Hepsi bu. Tevrat'ın yer ve gök yaratıldı dediği şey Sümer ve Akad'ın birbirinden ayrıştırıldığı, yukarıya sema, aşağıya toprak denildiği andır. Ve bu anın anısına, bu anın şahidi olarak da bir tanrı kurban edilmiştir. Bu tanrının kurban edilmesi çok garip görünebilir ama bütün Sümer Akad tarihinin anlatımı tanrı kurbanı üzerinedir. Bu geleneğin en son örneği İsa'dır. Bunu garipsememek gerekir. İsa'nın kendisi tanrıdır ve kurban edilmiştir. Ve etinin ve kanının içilip yenilmesi çağrısında bulunarak ölmüştür. Eğer bugün ulu kişilerin, ünlü kişilerin, dini liderlerin el suları, abdest suları, ağızlarından, burunlarından, ayaklarından akan sular kutsal su diye içiliyor, yeniliyorsa, bu çok eski Tanrı insan kurban edilmesi ve onun kutsal bir şekilde yenilmesi eyleminin bilinçlerde kalmış devamından başka bir şey değildir. Bunu ilkellikle, gariplikle, anlayışsızlıkla, cahillikle nitelemek, bu eski geleneğin anlamını bilmemekten kaynaklanır. Bütün Mezopotamya tarihi kurban edilmiş tanrılar tarihidir aynı zamanda. Tabutu sekine, kutsal tabut, o kurban edilmiş tanrıdan arta kalanların şahitliğini anlatmaktadır. Artık Tevrat'ı anlamanın, yaratılış anlatımının ne olduğunu çözümlemenin yoluna girmiş durumdayız. Bundan sonra daha rahat ilerleyecek, daha rahat yol alacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Devam etmek üzere. Hoşça kalın.